Ya bu arada gerçekçi demişken ona geleceğim. Hani gerçekçi dokuları onda bayağı bir rütuşluyorlarmış aslında. Dijital sanat dediğin sence çok mu gerçekçi görünmeli yoksa böyle birazcık oyunumsu ya da dijital olduğu belli mi olmalı?
Bence bu sanatçıya bağlı bir şey. Herkesin farklı tadı var. Yani grafik, e, mesela grafik novel'lara falan da bakınca hepsinin ayrı bir tadı var. O yüzden e, bütün hepsi çok güzel. Yapılmış bitmiş her şey bana çok güzel geliyor öncelikle.
Ha, sadece diyorsun ki tür tür ve seçim diyorsun.
Sadece tür tür yani. Birinin e, biri çok çizgi film gibi, biri çok gerçekçi, e, biri böyle oyun gibi, biri daha karanlık bir ortam, biri çok neşeli rengarenk. Yani zaten sanatın çeşitliliği güzel değil mi yani?
Yani keyif aynı şeyi yaşıyorsun değil mi?
Sen aldın mı?
Bende de bir sürü var bu arada.
Ne var mesela? Pikachu falan.
Avaxstars, Avaxstars N F T'leri var.
Ecem Bilen nerede vardı?
<laughs> Kendi yaptığı N F T'leri satın alan adam.
Pikachu, Pikachu. <laughs>
<laughs> Pikachu da olabilir yani oyununa göre değişiyor. Bir orada birkaç tane seriden N F T'm var.
Tabii bu sırada şeye de bahsetmek lazım ya. N F T sadece şey olarak algılanıyor ya. Dijital sanat.
Ya N F T teknolojisi tabii ki sanatçılar için çok büyük bir dönüşüm sağladı. Dijital sanatın sahipliği konusunda bir farkındalık yarattı ve belirleyici rol oynuyor şu anda. Ama tabii ki N F T sanatın nasıl sahipliğini gösterge olarak kullanabiliyorsak bir oyundaki varlığın göstergesi ya da dünyadaki bir fiziksel varlığın da aynı şekilde
Noter.
Noter çok güzel.
sahipliğini gösteren noter gibi kullanabiliriz. Yani bir dijital kimlik kartı gibi de kullanmak mümkün. Ama tabii ki biz şimdi ekonomik bir şey konuşulduğunda daha popüler oluyor. Yani bir N F T'nin kimlik olarak
Gözlerde dolar.
altmış milyon dolara satılması magazinsel boyutu var.
evet çıkmasındansa aynen. Yani süper yani. Refik'in en son sattığı eseri gördün. Yani milyonlarca dolara bir gecede açık arttırmada el değiştirdi.
Ben ondan bahsetmiyordum. Şu şey vardı ya.
Tabii o da var ama
Beeple'dan.
Evet.
yani sonuçta bir dijital sanatçı, bak sen diyorsun ki şu anda hani iletişim sağlayabiliyorum. Ben sanatçıların asıl bunu çok hızlı adapte olabilmelerini de şaşırdım. Neden şaşırdım? Sanat camiası dediğimiz şey birazcık aslında kültürü bozmaz, bir gelenekselcidir, gelenekselden gelir, çok değiştirmez. Ama gördüğüm kadarıyla Türkiye'de sanatçılarımız aslında yenilikleri takip ediyor ve modern hayatın çok içindeler, yani entegre olmuşlar. Dijitale çok hızlı geçtik. Yani çok hızlı geçtik ya.
Türk sanatçılar çok iyiler ama.
Evet.
Yani gerçekten Türk sanatçılar çok iyiler. En sevdiğim sanatçıların yarısından çoğu Türk mesela. Hani dünyayı takip ediyorum ama gerçekten en sevdiklerim, favorilerim Türkler yani. Ee, bir de N F T aslında, N F T ve dijital sanat deyince dijital sanat N F T'nin yüzde üçünü oluşturuyor. Bütün marketin aslında yüzde üçü yani.
Sanat eserini yatırım için alanlar yok mu? Yani
Var.
Var.
Picasso'nun tablosunu var.
Var.
Mesela ben Picasso'nun gençliğinde ya bu genç gelecek vaat ediyor deyip kara kalem çalışmasını hiç acı çekmeden önce satın alıp evimin bir köşesine koysaydım.
Değerlenir bu ileride diye. Kötü bir şey mi
Bu
Hayır.
olurdu?
yatırımcılık.
Yatırımcılık. N F T de aynı şekilde alanları düşünüyorum.
Bu yatırım ya
Yani
Evet var tabii ki.
muhakkak muhakkak.
erken dönemde bakıyor. Ya bu Mesut'tan iş çıkabilir ya. Ucuza da satıyor.
Bir dakika, ben ondan bahsetmiyorum.
Alayım koyayım diyebilir yani.
Ben ondan bahsetmiyorum. Ben şundan bahsediyorum.
Ama işte o sanat eseri değildir diyebilir miyiz?
Hayır.
Sonradan mı sanat eseri olacak?
Şimdi Picasso, şimdi verdiğin örnekle benim verdiğim örneğin hiçbir alakası yok.
Ama acı çekmeden önce satın alınmış eseri...
Hayır abi dur bir dakika, bir lafımı bitireyim Sabri.
<laughs>
<laughs> İlla haklı çıkar, çıkmana gerek yok. Ben şunu diyordum, diyorum. Sonuçta sen mimarlık,
Mezunuyum.
industrial şey, Interior Architecture and Environmental Design okuyorsun, tamam mı?
Interior.
Sonuçta sen öyle ya da böyle bir temel tasarım eğitimi alıyorsun ve bir sanat eğitimi de alıyorsun yanında. Senin sanatçı olacağın belli. Senin altyapın zaten buraya doğru getiriyor. Ama bir de şunlar var. Ulan bu N F T'de iyi para var. Dur gireyim. Tamam, eser oldu. O adam, o adama yatırım yapmazsın.
Ha, o adamınki evet.
Çünkü o adamın bir vizyonu ve şeyi yok, geleceği yok. Picasso dediğin adam da kalkıp da dur ya ben şuraya iki bir şey çizittireyim belki ileride sanatçı olurum dediğin adam değil. Tabii ki de yatırım yapacaksın. Tabii ki de do- gelecek vadeden sanatçı var zaten, böyle bir sürü scoutlar var ki koşuyor peşinden, yakalıyor, o ışığı görüyor falan. Ama birçok bu sırada da iyi niyetli insan dur ya bu N F T neymiş? Dur ben gireyim. Aa bak bu adam çok satmış. Bu adam mutlaka kıymetlenecek. Çünkü herkes bu adama rağbet ediyor diye sen alıyorsun. Aslında o adamın çok satmasının sebebi yaratılan hype'lar ve botlar sayesinde. Bunları ölçebilmek çok önemli. İşte o hype'ın gerçek olup olmadığını ya da o satın almaların bot olup olmadığını anlamak için de biraz özgeçmişine bakabilmek istiyorsun.
N F T'den yavaş yavaş Metaverse'e girelim. Metaverse deniyor. Yani daha önce yaptığımız birçok şey şimdi Metaverse demeye başladık.
En sevdiğim konu.
Daha Metaverse ortada yok ama hazırlık var. Ve hazırlıklardan bir tanesi de Ecem, sen mimari tasarımlar yapmaya başlamışsın şimdi.
Evet.
Bunu biraz açsana. Yani neye göre hazırlıyorsun? Şu an ne hazırlıyorsun tam olarak?
Ee, şu an aslında tasarımlarımı yapmaya devam ediyorum. Ee, hani bildiğim zaman değişik bir şey yapmıyorum. Sadece dinamiklerine hakimim biraz daha oraların. Onlara göre tasarımlarımı güncelliyorum ya da e, bu entegrasyonlara uyumlu hale gelebileceğimi düşündüğüm şeyler yapıyorum. Mesela poligon sayısını azaltıyorum. Ee, ilk hamlelerim bunlar oluyor. Ee, Metaverse aslında şu an içinde bulunduğumuz bütün internet sitesi ve bütün linkler birer Metaverse'ler. Aslında Instagram profillerimiz, Twitter profillerimiz de bunlar. Ee, sadece Teknoloji geliştikçe e, daha fazla internet üzerinden yayınlayabileceğimiz, stream edebileceğimiz ya da real time, gerçek zamanlı animasyonları görebileceğimiz hız artacak. O zaman işte Metaverse dediğiniz şeyi bir V R dünyasına çevirebileceksiniz. Bunun bence bütün ilişkisi teknoloji ve internet üzerine.
Süper açıkladı ya valla. Yani bak hani şimdi üniversite hayatının sonrasında seni dijitale iten şey tam olarak ne oldu?
Deneyim abi.
Şimdi dijitalle sanat arasında bir yerdesin aslında sen.
Hı hı hı.
Çünkü yani eğer sanatsal yönün olmasa o cihazları, o kalıpları, tasarımları çıkartman da çok zor.
Hı hı.
Bence yani mühendislik gitgide çok karmaşık bir yapıya doğru bürünmeye başladı.
Kesinlikle.
Böyle bir sürü disiplin var içerisinde ve hani artık hakkını vererek mühendislik yapan insanlara böyle diyorum ki Allah'ım yani <laughs> her şeyin bir arada bulunduğu insan, yegane insan.
Kesinlikle ben zaten mühendislik okumadım yani. O yüzden.
Evet ama yani şimdi okumadın ama hani bu bilgisayar mühendisliği gibi oldu.
Hı hı.
Bilgisayar yazılımı yazmak için mühendis olmama gerek var mı deniyor ya.
Hı hı hı.
Yani bence artık mühendislik denen kelime içinde bir sertifika ihtiyaç yok.
Kesinlikle.
Evet, bir iş yerine girerken belki isteyebilirler ama yani şu an yaptığın şeyin ne farkı var ki o taraftan diye düşünüyorum.
Hı hı hı. Yani hiçbir fark yok.
Yani seni buraya çeviren ne oldu?
Ya biraz zaten benim hani okuduğum bölüm görsel iletişim tasarımıydı. Orada işin içinde hem tasarım var, e, hem gidiyor şey atıyorum mesela gidip böyle karanlık odada fotoğraf basmak var. Orta format fotoğraf çekmek var. Onun dışında multimedya derslerimiz vardı, kod yazdığımız, zaten hani dijital alanda çalışıyorduk. Ee, işte video editing var vesaire. Ya o bölüm büyük olasılıkla beni hani bu konuda biraz daha yönlendiren şeylerden biri oldu. Ama ben zaten daha önceden e, ortaokul civarında ilk bilgisayar oyunlarımı yazmaya başlamıştım. Yani orada e, eskiden gelen bir şey var.
O süper.
E, ve bu nedenden dolayı da aslında gidip böyle atıyorum bir yazılım mühendisliği bölümüne girip okumak istemedim. Çünkü zaten ne yapmam gerektiğini biliyorum. Zaten yazılım yazıyorum kaç yaşından beri. Ve hiçbir şirketin de bana şeyi sormayacağını fark ettim o esnada zaten. Yani e, atıyorum sen bilgisayar oyunu programcısı olmak istiyorsun. Kimse sana hangi okuldan mezunsun diye sormuyor.
Evet.
Yok böyle bir şey yani. E, Eğer atıyorum bir hastanede doktor olacaksan sana bunu soruyorlar. Ya da bir köprünün mühendisliğini yapacaksan sana bunu soruyorlar. Ama bu tarz alanlarda zaten çok da önemli değil hangi bölümde okuduğun. O yüzden tamamen, evet, tamamen kendini yönlendirmekte, kendini araştırmakla ve kendini çalışmakla ilgili.
Neler yapabileceğin daha önemli.
E, Yani bir yandan da atıyorum giderek aslında birazcık e, yani masrafları da düşmeye başladı bu tür ekipmanların. Yani teknolojinin ilerlemesiyle işte atıyorum eskiden mesela bir mikro denetleyici almaya kalktığınız zaman böyle çok büyük paralar yani bunlar. Ya da işte mesela bir P I C programlaman gerekiyor. P I C programlayıcı kartına ihtiyacın var falan filan. Şu anda gidip gerçekten de ufacık bir Arduino ile pek çok şey yapabiliyorsun. Kendi üzerinde programlayıcısı var.
Ve bilgisayar bağlantısı ne kadar kolay.
Evet, inanılmaz. Yani U S B'den takıyorsun, bitiyor. Ee, bunun bir avantajı oldu tabii ki de son zamanlarda insanların bu konuya odaklanmasında.
Ee, bir de yani demin bahsettiğin konuda hani ya önüne kit koyulmasına ek olarak şöyle de bir durum var. Yani orada üçü durup sonuçta izliyor. Yani bu birazcık orada durup izleyenlerin de suçu. Ya e, mesela evet, <laughs> öyle öyle bir durum var.
İmkan varsa izleriz abi böyle filan. <laughs>
Ya izlemeyin, yapın ama ilgileniyorsanız yapın. Zaten ilgilenmiyorsanız yapmayın yani, bu kadar basit.
Yanlış bölümde olabilirsin. Bu da bir gerçek.
Aynen.
Yani herkes doğruyu seçmek zorunda değil.
Aynen. Ya da girdiğin ders ilgini çekmiyor olabilir. Belki o bölümdeki başka alanlar ilgini çekiyor. Sonuçta her mühendisin bin tane alanı var yani.
Gerçekten öyle.
Bu çok önemli bir konu. Şimdi biz mesela yapay zeka bizi ele geçirecek mi diye korkacağımıza yapay zekayı besleyeceğimiz veri düzgün veri mi diye bakmamız lazım. Bu Amerika'da şey biliyorsundur, hani bir büyük şirketlere başvurularda C V'ler önce robotlardan geçiyor. Hatta C V'in geçemiyorsa robotlardan geçsin diye danışmanlık veren firmalar falan var. Şimdi bir gün bir, bir şeye bakıyorlar analizlere. Kadınları işe almıyor. Hiçbir robottan geçemiyor kadınlar. Allah Allah diyorlar, ne yapalım? Cinsiyet kısmını silelim diyorlar. Siliyorlar. Yine diğer notlardan kadın olduğunu anlıyor, yine işe almıyor. Sonra diyorlar ki sorun nerede? Aslında çok basit. Sorun bizde. Çünkü yapay zeka bize bakarak işe almayı öğrenmeye çalışıyor.
Evet, doğru.
Dolayısıyla yapay zeka bir nevi ayna görevi görüyor.
Çocuğumuz gibi aslında. Çocuğu nasıl eğitirsen aileden çıkan bir birey gibi o da oluyor.
Aynen öyle. Evet.
Irkçı bir ailenin çocuğu nasıl ırkçı olabiliyorsa aslında ya da o kökenden en azından ilk baştaki görüşleri gelişiyorsa sonradan kendini geliştirip aşabilir onları ama tabii ki o sıkıntılı süreçler şu anda yapay zekada çok yaşanıyor.
Tabii tabii. Tabii. Evet. Tabii bu işte yapay zekayı nasıl tasarlayacağız? Yapay zekayı dünyayı daha güzel bir yer yapmak için nasıl kullanabiliriz ile ilgili bize ipuçları veriyor. Yani yapay zeka öcü diye tanımlayıp kaçtığımız zaman problem oluyor. Çünkü gelecek yani. Geliyor, gümbür gümbür geliyor. Kullanacağız, işimize yarıyor. Ama onu biraz daha açık kaynak, biraz daha işte özgür yazılım, biraz daha dataseti açık, ortak dataset, bunları nasıl yaparız falan. Yapay zekayı nasıl test ederiz? Mesela şey çok komikti. Osman Koç bir iş yapmıştı. Rorschach testini bilir misin?
Yok, hayır.
Bu mürekkep lekeleri gösterirler hastalara.
Ha, evet evet tamam, isim olarak
Neye benziyor derler. Bunu yapay zekaya yaptı. Yapay zekaya o resimleri gösterdi. Sonuçları da bir Rorschach uzmanına götürdü. Rorschach uzmanı şey teşhisi koydu. Ergen ya da çoklu kişilik bozukluğu.
çok iyiymiş.
Ve gerçekten şu an yapay zeka biraz ergen gibi davranıyor. Yani fena değil, bayağı ilginç şeyler yapıyor ama arada hani bir oynuyor bizimle falan. Çok fazla değil ama var. Ama genelde buluşlar bir şeyi optimize yapmak üzerine oluyor. Yani adamın yani bir milyon basamakta yapacağım bir şeyi bir matematikçi bir şey buluyor. on bin basamağa gidiyor. E, Nvidia'da bilmem ne işte G P U geliştiriyor. on bin bir anda yüz iniyor ve sen yapabilir oluyorsun. Mesela bir donanımda gelişmesi var. Bir de yazılımda gelişmesi var. E, donanımcılarla yazılımcılar beraber çalıştığı zaman uçup gitmeye başlıyor. Şimdi zaten şok olduğumuz şey o. Yani biz on on beş yıl önce cep telefonu yoktu neredeyse doğru dürüst. Şu an nasıl bir dünyadayız yani?
Evet.
Bilim kurgunun içinde yaşıyoruz, gerçekten de öyle. Ve dikkatini çekiyorsa şey de oldu.
bin dokuz yüz doksanlarda bilim kurgu yüz yıl sonrayı anlatırdı. Şu an bilim kurgu on yıl sonrayı anlatıyor yani.
Öyle gerçekten yirmi yıl sonra ya da en fazla gidebildikleri o oluyor.
Evet, aynen.
Çünkü yüz yıl sonrasını bana gösterip hayal etmemi sağlamak onlar için de çok zor oldu.
Evet.
Senin özellikle şiir yazan bir yapay zekanın sahibi olman, yani bunu tasarlaman benim çok ilgimi çekti. Benim annem şair, anneannem de yine şiirleri çok önemsenen. Hatta annemin böyle birkaç tane şiirini sonradan böyle bestelediler, müzik falan oldu vesaire ama yani şiir dendiğinde ben annemden bilirim, duygu yüklü bir insandır.
Oo, çok güzel. Hı.
Böyle duygularını aktarırdı. Genelde hep yaşadığı şeyleri ben okurken anlardım orada ya. İşte bu buradaki işte depresif duruma işaret ediyor, bu, bu üzüntüsü ya da mutluluğunu işaret ediyor falan tarzında.
Evet.
Bir robotun şiir yazması demek, yani o metni şiir yapıyor mu sence? Yani şimdi şiirin evet yani sözlük karşılığı olarak şiir yazıyor olabilir ama duygu yükü olarak bir şey taşıması gerektiğine inanıyor musun?
Hı.
Nasıl yorumluyorsun?
Ya tamam, ona ona ba- bakmamız gerekiyor. Bir bizim esnaf abi demişti bana. Ya Bager demişti ya. Bırak şiir de bize kalsın oğlum dedi yani.
<laughs> Bunu da elletmiyor.
Hani robotlar her şeyi yapıyor zaten.
<laughs>
O da zanaatkardı yani. Şeyler, mobilyalar yapıyorlardı ki onları robotlar yapıyor aslında, makineler yapıyor.
Hı hı.
Ya bırak dedi, şiir de bize kalsın dedi. Dedim abi haklısın. Ama dedim robotun şiir yazması senin şiir yazmana mani mi dedim. Ya asıl hikaye burada.
Evet aslında doğru.
Şiir aslında bir, bir otorite gerektiren bir şey değil.
Değil.
Yani beş yaşında bir çocuğun yazdığı şey bu şiir değil dersek ayıp olur. Anlatabiliyor muyum? O yüzden robotunkine de şiir değil demek ayıp oluyor bence.
Haklısın.
Yani anlatabildim mi? Hani biz zaten orada gazetenin şey halk şiirleri arasına girmeye çalışıyor falan. Yani Deniz Yılmaz bir şair olarak böyle ünlü bir şair olma derdiyle başlamıyor. Halk şairi olma derdiyle başlıyor. Çünkü orada bir vatandaşlık şey var. Yani ben de sizden olabilir miyim? Sizin gibi olabilir miyim? Çünkü robotlar hep filmlerde bakınca ya köle oluyor. Biz onları kullanıyoruz makineleri.
Evet, evet.
Ya da bizi biz onların kölesi oluyoruz falan. Yani bu ütopya distopya kafası. Ama gelecek öyle olmuyor. Gelecek aslında çok ilginç bir şekilde tak diye yanımıza geliyor ve biz ona uyum sağlıyoruz. O yüzden ben oraları sorguluyorum. Yani bir robotlar bize nasıl yaşayacak? Hani ne kadar hak vereceğiz? Çünkü baktığın zaman robotlara yaptığımız zulmü aslında biz birbirimize yaptık yüzyıllarca.
iki bin on sekiz Game of the Year adaylarını sayıyorum. God of War, Assassin's Creed Odyssey, Red Dead Redemption iki, Detroit, Spider-Man. Şimdi iki bin yirmi bir, e, Game of the Year'lara bakalım yani.
Ben şok oldum ya.
Hani bir Resident Evil belki yüzü suyu hürmetine. It Takes Two'nun bu arada kazanmasına ben çok sevindim.
Ya kötü bir oyun değil zaten.
Evet, eğlenceli tatlı bir oyundu abi.
Hani evet.
Ya tabii ki çok da bir rekabet de yoktu bu sene, yapacak bir şey de yoktu. Ya sevindim hani öyle bir oyunun kazanmasına ama doğal olarak şey inanılmaz etkiliyor. Ya bu Covid her anlamda zaten oyunların hepsi tarih attı. Çok beklediğimiz oyunlar en az birer sene tarih attılar, e, şeyde, release'ler için. E, benim umudum lütfen iki bin yirmi ikide artık beklediğimiz oyunlar gelmeye başlasınlar. Diğer tarafta bütün bu teknoloji tedariği de bu Covid süresi.